Merhaba arkadaşlar. Bu FreeCAD dersimizde birkaç örnekle taslak oluşturma yöntemlerini inceleyeceğiz. Kimi zaman FreeCAD'de istediğimiz şekli oluşturmakta zorluk çekiyoruz. Bunun sebebi taslak oluşturmanın sadece belli bir yönteminin olmaması. Birçok farklı yöntemle çeşitli çizimler oluşturabilirsiniz. Şimdi gelin bu dersimizde birkaç örnekle taslak çizim yöntemlerini inceleyelim. Şimdi boş bir dosya oluşturalım. Sonrasında bir cisim ve eskiz oluşturalım. Yine tepe görünümünden bu eskizi oluşturabiliriz. Şimdi gelin bir çember oluşturalım. Bu yatay eksen üzerinde oluşturabiliriz. 60 milimetre çapında olabilir. Birazcık geriye doğru gelelim. Sonra bunun karşı tarafına bir çember daha ekleyebiliriz. Bu da 30 milimetre olabilir. Şimdi gelin çizgi oluşturma aracını aktif hale getirelim. Sol taraftaki çemberin şöyle yaklaşık olarak şu noktasından bir çizim başlatacağız. Burada dikkat ederseniz imleç üzerinde bir ikon belirir. Bu kısıtlayıcı oluşturur. Tıklayıp uzatalım. Diğer çember üzerine geldiğimiz zaman hemen burada şöyle biraz daha ileriye gittiğimiz zaman teğet oluşturma ikonunun da oluştuğunu görüyoruz. Sağ tarafta teğet oluşturma ikonunu görmekteyiz. Evet, bu oluşunca buraya tıklayabiliriz. Sonrasında yine göz kararı yukarıdakinin hizasında bir çizgi oluşturabiliriz. Hemen ilerleyelim. Burada da yine teğet oluşturma ikonu belirince tıklayıp yine burada bir çizgiyi oluşturabiliriz. Şimdi burada belli kenarları sileceğiz. Bunun için kenarları düzeltme aracını kullanacağız. Kenar düzeltme aracının ilkini seçiyoruz. Kısa yolda G ve T. Bunu aktif hale getirelim. Sol tarafta tıkladığımız zaman hemen buradaki kesişimlerin dışında kalan bölümü silecektir. Aynı şekilde buraya tıklayalım. Buradaki kesişimlerin dışında kalan bölümü silecektir. Burada teğet olarak kenarların kavisli bölgeyle birleştiğini görüyoruz. Ancak sol taraftakinde teğet bir açı görmüyoruz. Bunun için öncelikle ortadaki kenarı seçip buradaki yayı seçtikten sonra buraya da bir teğet açı kısıtlayıcı daha doğrusu uygulayabiliriz. Kısa yolda T'dir. T'ye basalım. Burada bir uyarı gelecektir. Uç noktalar arasında teğetsel bir kısıtlama uygulandı. Çakışık kısıtlama silindi. Daha önce de bir çakışık kısıtlama oluşturmuştuk. Onu silecek. Yerine teğet oluşturacak. Evet, dikkat ederseniz burası kavisle kenar arasında çok daha düz bir hale geldi.
Burada da yine bunu oluşturabiliriz. Şimdi burada sol tarafta 2 derecelik bir kısıtlama var. Buralar yarım daireler. Dikkat ederseniz hemen gösteriliyor. Şurasını isterseniz uzatabilirsiniz. Ya da şurayı seçelim. Örneğin buraya bir mesafe ekleyebilir miyiz? Bir bakalım. Mesafeyi kısıtla diyelim. Evet. Buraya örneğin 90 milimetre girebiliriz. 1 derecelik kısıtlama kaldı. Bunu belirledikten sonra alt tarafta otomatik olarak 90 milimetre olacaktır. 1 derecelik bir kısıtlamamız var. Şöyle bir bakalım buralarda. Evet, yine bu şekilde hareket ettiğini görüyoruz. İsterseniz şuradaki merkezi ortaya çakışık bir hale getirerek bunu tam anlamıyla kısıtlayabilirsiniz. Şimdi sonrasında tekrardan bu merkezde bir çember oluşturalım. Örneğin 30 milimetre olabilir. Ardından burada da bunun yarısı olsun, 15 milimetre değerinde bir çember oluşturabiliriz. Şimdi buradan çıkalım isterseniz. Eskizden çıkmayla yapabilirsiniz. İsterseniz görevler penceresinde kapat ile de çıkabilirsiniz. Sonrasında V ve F ile burayı bir ortalayalım. Buna bir kalınlık belirleyebilirsiniz ve modellemeye bu şekilde devam edebilirsiniz. Bununla da ilgili bir çalışma yaparız. Şu anda iptal diyelim. Tekrardan Sketch bölümüne gelelim. Şimdi yukarıdaki şekli başka nasıl oluşturabiliriz? Şöyle yapalım. Yeniden örneğin burada bir yerde bir 60 milimetrelik bir çember oluşturabiliriz. Şöyle sağ tıklayıp çıkalım. Bunu şöyle bir miktar aşağıya doğru taşıyabiliriz. Kısıtlama sonra yapılabilir. Sorun değil. Yine göz kararı bir çember daha oluşturalım. Şöyle şuralarda bir yerde oluşturabiliriz. Bu da 30 milimetre olabilir. Kısıtlamadığınız sürece istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ardından yine çizgi oluşturalım. Bu kez çizgiyi şöyle kabaca oluşturabiliriz. Evet, şu şekilde. Ardından buradaki uç noktamızı seçelim. Çemberi seçelim ve sonrasında bunları çakıştırabiliriz. Evet, yaklaşık olarak bu bölümü alıp ucu seçip bunu seçip çakıştırma yoluyla oraya ekleyebiliriz. Evet, aynı işlemi bunun içinde yapabiliriz. Şu şekilde bakalım. Evet, böyle bir şekil oluşturabiliriz. Buralarda da yeniden kısıtlayıcılar oluştuğunu görüyoruz. Kısıtlayıcılara da buradan ulaşabilirsiniz. Burayı seçtiğimiz zaman örneğin kısıtlayıcı 18, hemen buranın yeşile döndüğünü görmekteyiz. 17 burası, 19 ve 20'yi de görmekteyiz. Bakalım burada kenar düzeltebilir miyiz? Evet, tekrardan burada da dikkat ederseniz kenar düzeltebiliyoruz. Ve yeniden buralara da tekrardan Teğet açıyı oluşturabiliriz. Burada bunu oluştururken yine kısa yolu kullanabiliriz. T kısa yolunu T'ye bastığımız zaman hemen bunu otomatik olarak geriye doğru itip yukarıdakiyle eşit mesafeye getirdiğini görüyoruz. Hani burada bu kenarı seçip örneğin şöyle birazcık daha farklı bir yere taşıyalım. Şöyle bir tangent oluşturalım. Tekrardan bakın, dikkat ederseniz bu kez böyle bir şekil oluşturduğumuzu görüyoruz. Bu işlemi şöyle bir geriye alalım. Yukarıda değişiklik yapmadan bunları nispeten birbirine daha yakın bir şekilde tutarsanız daha orantılı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Evet, tekrardan bu şekilde oluşturabiliriz. Evet, burada 3 derecelik bir kısıtlama olduğunu görüyoruz. Yine mesafeyi belirleyebilirsiniz, yüksekliği belirleyebilirsiniz. Bakın birazcık yamuk olduğunu görüyoruz. Şimdi bu noktaları beraberce seçip bunlara yatay bir kısıtlama oluşturabilirsiniz. Bakın 2'ye düştü. Evet, başkaca ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. Bir yatay mesafeyi kısıtlamaya gelelim. Burayla buranın arasını kısıtlayabiliyor muyuz? Evet, kısıtlayabiliyoruz. Örneğin buraya 90 mm değerini girebiliriz. Evet, 1 derecelik bir kısıtlamamız kaldı. Yine aynı şekilde. Evet, başka nasıl bir kısıtlama yapabiliriz? Örneğin şurayı seçeriz, burayı seçeriz. Burası arasında da bir mesafe kısıtlaması yapabiliriz. Zaten 15'teydi. Buraya tıkladığımız zaman bunu da bu şekilde belirleriz ve sonrasında tekrar yukarıdaki şeklin aynısını oluşturabilirsiniz. Örneğin 30'a 15 şeklinde belirleyebiliriz. Böyle bir şekli başka hangi yöntemlerle oluşturabiliriz? Bazı yöntemler hantal olabilir. Ancak bu yöntemleri de öğrenmekte fayda var. Çünkü kimi zaman istediğiniz şekle ulaşmakta işe yarayabiliyor. Şimdi şöyle bir yay oluşturalım. Örneğin burada şöyle herhangi bir yere tıklayalım. Aşağıya doğru gelelim. Yaklaşık olarak dikey durabilir. Şöyle bir yay oluşturabiliriz. Bakın oldukça kabaca bir yay oluşturdum. Sonrasında buna çeşitli kısıtlamalar ekleyebiliriz. Örneğin şu iki bölüm dikey bir şekilde kısıtlanabilir. Dikey kısıtlama ve bunları nereye taşırsanız taşıyın uçları sürekli dikey bir şekilde kalacaktır. Sonrasında bunun yarı çapını da yine kısıtlayabilirsiniz. Bunun karşı tarafına yine aynı şekilde bir yay ekleyebiliriz. Örneğin tıklayalım. Şuradan bir yerden kabaca bir yay oluşturabiliriz. Biraz daha küçük olabilir. Buraları yine seçip V ile dikey kısıtlayıcı ekleriz. Bakın ucunu nereye taşırsanız taşıyın. Dikkat ederseniz hep Dikey hizada kalacaklar. Yine yarı çapını kısıtlayabiliriz. Evet, bunu da 15 milimetreye belirleyebiliriz. Şu iki mesafeyi, ortadakini de yatay olarak belirleyebiliriz. Eşit olurlar. Tekrar çizgiyi aktif hale getirip buradan örneğin çizgiler oluşturursunuz. Evet, imleçlerin değişip değişmediğine dikkat edin. Yoksa açık kalır ve 3 boyutlu çalışma alanında bunlara kalınlık ekleyemezsiniz. Tekrar burada bunlara teğet bir açı belirleyebiliriz. Şurayı da seçelim. Örneğin teğet bir açı belirleyelim. Daha doğrusu kısıtlayıcı. Evet, şu şekilde buna da bir kısıtlayıcı ekleyebiliriz. Evet, 3 derecelik bir serbestlik olduğunu görüyoruz. Şurası örneğin ikisinin arasındaki mesafe belirlenebilir. Yatay mesafe, örneğin burayı yine 90 milimetrede tutabiliriz. Sonrasında burayı seçelim, burayı seçelim. Buraya da bir mesafe kısıtlaması yapabiliriz. Zaten 30'daydı, 30'da kalabilir. Aslında etiketini belirliyoruz burada. Evet, bir değerinde bir serbestlik var. Bakın bunları istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Şöyle yapabiliriz. Buradaki dikey eksen üzerine şu merkezi sabitleyebiliriz. Bunların ikisini beraberce seçip hemen bunları çakıştırma yöntemiyle buradaki dikey eksene sabitleyebiliriz ve sonrasında yeniden burada çeşitli değerlerde şekiller oluşturabilirsiniz. Ve en üstteki orijinal şeklin aynısına ulaşabilirsiniz bu yöntemlerle. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Üstteki kalsın, şu alttakileri silelim. Çünkü çoklu parçayı FreeCAD tanımıyor. Eskizden çıkalım ya da kapatla çıkabiliriz. VF ile bu ekranı ortalayabiliriz. Sonra buraya bir kalınlık belirleyelim. Örneğin buraya şöyle 30 milimetre belirleyebiliriz. Fare tekerleğini bu değerin üzerindeyken ileriye sürüklerseniz büyütebilirsiniz. Ayrıca burada konik açı değerini de belirleyebilirsiniz. Bakın konik açıyı belirlediğinizde, örneğin 20 yaptığınızda böyle bir sonuç elde edersiniz. Eğer burada symmetric to plane derseniz merkeze yerleştirecektir ve bu şeklin birer kopyasını aynalama yöntemiyle aşağıya kaydıracaktır. Bunu istemezseniz symmetric to plane'i kaldırabilirsiniz. Bunu örneğin aktif hale getirelim. Tamam diyelim. Sonrasında çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Örneğin bu kenarı seçip bu kenara şöyle eğimler ekleyebilirsiniz. 2 değerinde. Bakalım tüm kenarlara uygula dersek ne yapıyor? Evet, çok fazla etkili olmadığını görüyoruz. Şöyle yapalım. İç kısımlara da isterseniz buraya tamam diyelim. İç kısımlara da çeşitli yumuşatmalar ekleyebilirsiniz. Tüm kenarları kullan dediğimizde evet, iç kısımların yanı sıra diğer tüm kenarlara da bunu eklediğini görmekteyiz. Evet, bunu iptal edelim. Sadece seçilmiş olan kenara bunu ekleyebiliriz. Sonrasında tamam diyelim. Bir diğerine de yine aynı şekilde bunu ekleyebiliriz. Böylece tüm kenarlara eklenmeden ayrı ayrı da eklenmiş olur. Alt taraflara da şöyle beraberce seçelim. Kontrole basılı bir şekilde bakalım yapabiliyor muyuz? Evet. Beraberce seçimle de yapabilmek mümkün. Şu alt kenarları yine beraberce seçelim. Şöyle bir bakalım. Buraya tabii tamam dedikten sonra seçmemiz gerekiyor. Evet, sonrasında yine buraya da bir kenar belirleyebilirsiniz. Evet, ekranı şöyle bir ortalayalım. Bir de isterseniz perspektif açısından bakalım. Perspektiften de sonucumuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde FreeCAD'de taslak oluşturma yöntemlerini inceledik. Bu yöntemlerin bazıları pratik, bazıları hantal olabilir. Projenizde istediğiniz şekle ulaşmak için bazen hantal yöntemleri de tercih etmeniz gerekebilir. O nedenle bildiğim yöntemleri sizlerle paylaştım. Eğer bildiğiniz çok daha pratik yöntemler varsa bunları yorumlar bölümüne eklerseniz sevinirim. FreeCAD'de bu tür videoların gelmesini isterseniz kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca teşvik için de videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sonraki FreeCAD derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.